Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Xiaomi Mi 9T var. Bunların ekran görüntüsü çekme yöntemlerini göstereceğim size. Şöyle Mi 9T 64 GB. Birinci yöntem şurada perdeyi aşağı indirdiğinizde şöyle ekran görüntüsünü çekiyor. İkinci yöntem ise şöyle ses kısma açma kapama. Şöyle ikisini aynı anda beraber tutuyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle ekran görüntüsü çekti. Üçüncü yöntem ise şöyle 3 parmakla aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle.